Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere böyle haşlamış olduğum yumurtanın suyunu çiçeklerime vereceğim. Onu göstermek istiyorum. Bu haşladığımız suya kesinlikle tuz atmıyoruz. Tuz attığımız suları çiçeklerimize vermiyoruz kesinlikle. Bunu unutmayalım. Çünkü bazen yumurtalarımız kolay soyulsun diye suyun içine tuz attığımız oluyor. Ben hiç tuz atmıyorum ama böyle tuz atanları duymuştum. O suyu çiçeklerimize kesinlikle vermiyoruz. Bir de bu tür uygulamaları yaparken lütfen birkaç çiçeğinizde öncelikle deneme yapın. Sonra diğer çiçeklerinize uygulayın. Belki sizin çiçekleriniz bu vitaminli suyu sevmeyecektir. Böyle yumurtalarımızı sudan aldıktan sonra suyumuzu iyice böyle soğutuyoruz. Sıcak olmayacak kesinlikle. Böyle serin, soğuk bir su olacak. Sonrasında sulama kabımıza koyup vereceğimiz çiçeklerimize verebiliriz. Evet, ben bu şekilde yumurta haşladıkça, böyle aklıma geldikçe bu suyu çiçeklerime veriyorum. Faydasını da gördüğüm için sizlerle paylaşmak istedim. Haşladığım yumurtaların suyunu bu şekilde yanıma getirdim. Şimdi çiçeklerime biraz biraz paylaştıracağım. Bu suyun çok güzel faydaları var çiçeklere. Bol vitaminli, hem çiçek açmalarını sağlıyor hem bol bol yaprak çıkarmalarını ve çiçeklerimizin canlı kalmasını, yavrulamasını sağlıyor. Öncelikle çiçeklerimi de sizlere göstermek istiyorum. Bu büyük saksıdaki sandavilla, mandavilla ya da salon sarmaşığı diye de bilinen çiçeğim. Burada bir sardunyam var. Bakın bu şekilde. Yanında buz çiçeğim var. Şöyle. Burada yine sakız sardunyam var. Bir sardunya çeşidi. Burada rozet çiçeğim var. Pervane çiçeği. Vinka çiçeği olarak da biliniyor. Şöyle. Böyle çok güzel çiçekler açıyor. Sürekli çiçekli olan bir çiçek çeşidi. Burada kalonşalarım var. Kalonşalarımın çiçeklenmeleri artık durdu. Böyle dallanmaya başladılar. Şöyle göstereyim. Kalonşa çiçeğim bu aralar sürekli böyle dallar, yeni filizler çıkarmaya başlıyor. Şimdi bu vereceğim vitaminli suyla da daha da hızlı bir gelişim gösterecektir. Burada da para çiçeğim var. Şöyle. Bu para çiçeği de bir sukulent türü. Şöyle. O da çok güzel gelişmeye başladı. Yeni yeni böyle taze taze yapraklar çıkartıyor. Yine bu haşlanmış yumurta suyunun da bu çiçeğimize de çok faydası olacaktır. Şöyle. Şimdi biraz biraz bu suyu paylaştıracağım hepsine.
Evet, hepsine tek tek güzel güzel paylaştırdım. Umarım çiçeklerim için faydalı olur, gelişimlerine katkısı olur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.